Mahallesi'nden Kurtulay Mete. Şu an e, Samsun TEDAŞ'ına geldik, geldik. Hiç haberimiz olmadan TEDAŞ'tan bize avukatlar arayarak onar bin lira ceza yazıldığına dair tebliğ etmişler ve de bu E-Devlet'e düştü. Bizim buraya gelmemizin sebebi bu borçları daha önceden iptal olmasını söylediklerinden sebep iptal ettik dediler. Tekrar avukata düştü ve şu an burada biz TEDAŞ'ın orada mağdur durumda bekliyoruz arkadaşlar. Söyleyeceğim bundan ibaret. Ve bu, e, gerçek anlamda bizim hakkımızı aranmasını istiyoruz. Gereken neyse onu yapmak, yapmaya çalışıyoruz ve şu an dilekçeleri verdik. Ne derecede doğru ondan bir haberimiz yok. Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Celal Öntürk.
Başla.
Celal Öntürk benim adım. Ee, Samsun Çarşamba'da çiftçilikle uğraşıyorum. Ee, tarlamıza tamamen projeli olarak aldığımız sulama abonemizin e, sayaç memurlarının okurken keyfi uygulamalarından ötürü e, sayaç yerinde yoktur ya da kaçaktır deyip okumaktan e, kaçınmak suretiyle bizlere ceza yazıyorlar ve şu an bizim gibi binlerce kişi mağdur durumda Samsun bölgesinde. Buraya geldiğimizde de bunun haksız olduğunu söylediğimizde arkadaşlar bize uygunluğunu söylediler, kontrol ettiler. Ama bugün itibariyle e, E-Devletimize hacizlerin geldiğini, avukatların aradığını görüyoruz. Bununla ilgili şikayet dilekçelerimizi oluşturduk. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz.
Başla.
Ben Mete Özeren, Samsun Alaçam ilçesi Gökçeboğaz köyüne bağlı çiftçiyim. Benim saatim yıllarca aynı yerinde. Önceki kanunlara göre uyguladık, yaptık. Bunu hatta biz kendimiz de yapmıyoruz. Elektrikçiler yapıyor. Bunların hepsinin o günkü kanunlardan haberi var. Ama kanunlar değişmiş. Kimse kanunları değiştiğini bize tebliğ etmeden bir gün gelmişler geçen yıl yazmışlar, bakmışlar efendim saat dedikleri kanunlara uymadıkları için. Kanuna göre adam demiş ki elektriğini de kestim bu insanı. Benim elektriğimi kesmemiş dahi. Ama kanuna göre kesilmiş yazmış ve bana ceza uyguluyor. Dediklerini de uyguladık. Saatleri dışarı çıkarttık. Ondan sonra tekrar TEDAŞ'a başvurduk. Dediler cezalarınız iptal olacak. Bir yıl bizi böyle oyaladılar. Bu geçen cuma günü akşam avukatlık bürosu aradı beni. Kardeşim sen dedi icraya düştün diye. Bugün geldik buraya. Dilekçelerimizi verdik. İnşallah düzelecek diye bekliyorum.
Gökçeboğaz Mahallesi'nden geliyorum. Ee, şu anda sabit direklere, TEDAŞ'ın kendi kurmuş olduğu direklerde abonelerden dolayı bizlere cezai işlemle ilgili avukattan kağıtlar geldi. Biz bunlara itiraz etmek için buraya Samsun'a geldik. Müdür bey dedi ki kırk sekiz saat sonra bunlara dedi müdahale edilecek, herhangi bir cevap verecek. Ama anladığımız kadarıyla gelecek cevaplar zaten şu anda belli. Bizi mahkemeye veren zaten YEDAŞ'ın kendi avukatları.
Biz de şimdi bu konu hakkında adalete sığınacağız, devlete sığınacağız. Başka bir çaremiz yok. Teşekkür ederim.
Adım Veysel Öztürk. Samsun Çarşamba ilçesinde yaşıyorum. Kaçak ceyran ithamı altında bize cezalar yazıldı. Kaçak ceyran kullanmadığımız halde kendi menfaatleri için, kendi kolaylıkları için tarlalara ceyran yazmaya gelmiyorlar. Bizi zorda bırakıyorlar. Kaçak ceyran kullanmadık. Kullanmıyoruz da. Kimsenin de kullandığını zannetmiyorum. Ama bizi zan altında bırakarak bizden ceza al, bizden ceza alıyorlar şu an. Ceza talep ediyorlar daha doğrusu. Biz bu hakkı nasıl savunacağız? Nereden alacağız? Kime söyleyeceğiz? Kimden şey yapacağız? Kaçak ceyran kullanmadık. Bir de zan altında bırakıyorlar insanlar.
Bizim elektriklerimizi biz zaten
Kendileri götürmediler. Bizden numara istiyorlar. Nereden numara bulacağım diye sorduğunuz zaman bul diyor bu adam. Nereden numara bulacağım direğe. Ceyran direğini as dediler, astı. Fotoğrafını gönderdi, götürdüm.
aynen.
Ama diyor numara yok. Numarayı nereden bulayım kardeşim diye bul diyor bana.
Çarşamba Yeşilırmak e, TEDAŞ bize e, sayaçlarımızı e, elektrik direklerine bağlamamızı istedi. E, bağladı. Kendisi geldi, sayaçlarımızı bağladı, resimlendirdi. Elektriğimizi saldı. E, dilekçeleri kabul oldu dedi bize. Şimdi de tekrar bize işte dokuz bin T L cezanız var diye bizi e, avukat arayı, para arayı, parayı değil ödemeniz lazım gün içinde diyor. Benim anlatacağım bu kadar.
Bizim bölgemizde tabii tarımsal faaliyet çalışması özellikle Çarşamba bölgesiyle Bafra bölgesinde yoğun. Ancak vatandaşlarımızın şöyle bir şeyi var. Normalde aslında bahçe sulaması için her tarlasında abonesi olması gerekirken bir tane sayacı her türlü tarlasına götürüyor, kullanıyor. Ee, o çok doğru bir şey değil. Çünkü kaçak kullanımlar söz konusu. Biz de bu sene yapmış olduğumuz çalışmayla beraber e, bu sayaçların e, nerede olması gerekiyorsa orada olmasına ilişkin bir e, çalışma yaptık. E, daha sonra bunların e, sayaçları taşıyanlarla ilgili kaçak işlemi tuttuk. Yani bunu değiştirme hakkınız yok. Böyle bir mevzuat hakkınız yok diye. Dolayısıyla bir cezai işlem uyguladık. Cezai işlem sonrasında da sayaçlarınızı sabitleyin, panolarınızı tar- şeyde, bahçelerinizde, sulama yaptığınız yerlere. Sabitledikten sonra itirazlarınızı yapın. İtirazlardan sonra değerlendirelim. Hem cezai iptali işlemlerini yapalım bunun, hem de normal hale sokalım ve bundan sonra normal kullanımınızı fatura şeklinde ödeyin diye söyledik. Vatandaşların bir kısmı bunu şey yapmadılar, ilgilenmediler. Ta geçen yıl Mayıs ayında, Mayıs ayından bu tarafa başvuru yapanlarla ilgili gerekli düzeltmeleri yaptık. Başvuru yapmayanlarla alakalı e, sayaçlar yerinde bulunmayanları tabii tutulmuş olan cezaların icraya sevki işlemi oldu. Ancak e, bu arada bazılarında şey olduğunu gördük. E, siz söyleyin, sabitlediği halde bize gelin kontrol edin demedikleri için icraya gidenleri gördük. Hemen icra ile ilgili işlemi durdurduk bugün. İtirazlarını alıyoruz aşağıda arkadaş şeylerin, vatandaşlarımızın. Dolayısıyla değerlendirmeyi yapıp icralarını geri çekip iptal işlemlerini gerçekleştireceğiz. Süreç bu.